Orijinal Allah kelamını okumak birçok bereket ve nimet kapısını, rahmet kapısını açar size. Bir sureden bahsediyoruz ki 7 ayettir. Ali Emirül Müminin bu kitabı peygamber ümmeti içerisinde en iyi anlayan şüphesiz. Bunu kimse tartışamaz aksine. Bu tartışabilir, inatla tartışır. Yoksa herkes kabul etmiş, sahabiler de kabul etmiş. Diyor ki istesem buna 70 deve yükü tefsir yazarım. Bu 7 ayetlik sureye. Yani Ali'nin anladığı bu 7 ayetli Fatiha suresi var ya, içinde 70 devenin taşıyabileceği, zor taşıyabileceği kitap bilgisi. Ali'nin vakti el verdiği ölçüde. Belki de daha uzun ömrü olsa diyecek 700 deve, 7000 deve. Kur'an bu Fatiha'nın içerisindedir aslında. Sen onun orijinalinin başka tercümeyle nasıl elde edeceksin? Anlamasanız dahi orijinalini okumanızda da yarar var diyorum. Yani faydasız, anlamsız da değil.